Arkadaşlar yeni bir videodan hepinize merhaba. Ben Gerçeküstü. Yeni premium sandık belli oldu. Biz de içeriği hemen sizinle paylaşmak istedik. Yeni gelecek premium sandıkta çoğumuzun aslında beğenmediği bir AK modeli var. Ama set efsane abi. Set çok güzel. Yeni premium sandık artık herkesin özenle beklediği maalesef bir sandık değil. Çünkü hani beklentimizin dışında yeni değil de sürekli eski bir şeylerin gelmesi saçma sapan olmaya başladı. Artık oyunun genelinde var bu. Şöyle çok güzel bir set olacak. Kanatlı bir set olacak arkadaşlar. Onun yanında maskesini, saçlarını ben çok beğendim daha doğrusu. Kaskı da biraz daha neyi anımsatıyor? Bu Brezilya'da Brezilya festivallerini anımsatan bir set olmuş ama fena değil. Biraz da böyle Brezilya poposu da var yani. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu yeni gelecek premium sandık bizim için çok ilgi çekici olmayacak. Açıkçası ben bedava premium sandıklarımı bile kullanmayı düşünmüyorum. Çünkü hiç böyle bana hitap eden bir şey değil. Tabi bu günün sürprizi değil arkadaşlar. Günün sürprizi birazdan Bentley'lerin bütün görüntüleri geldi. Efsane. Hele ki bir şaheser var arkadaşlar, böyle bir şey yok. Yani şu AK'nin yerine bunu güzel bir yükseltilmiş UMP yapsa çok daha güzel olurdu bence. Ama tabii ki saçma sapan illa kimsenin kullanmadığı AK'yi getirdi. Anlamadım gitti. Yani açıkçası ben bunda kullananı görmedim yani. Şimdi gerçeğe gerçek konuşalım arkadaşlar. Biraz yedi denizleri andırmaya çalışmışlardı bunda ama istediğimiz gibi değil açıkçası. Ama yeni silahların yanında eklentilerinin olması tabii ki güzel. Şimdi geçelim günün olayına. Abi Bentley'ler efsane. Şöyle bir tanıtımı izleyelim de. Bentley'in tanıtımı. Of, çok fena.
Arkadaşlar Bentley'lerin en büyük özelliklerinden biri, yani benim gözüme daha doğrusu böyle geldi. Böyle oturaklı duruyor ya. Vallahi oyunda da böyle durur mu bilmiyorum da hani Bugatti gibi böyle biraz daha oturaklı duruyor. Bakar mısın şunlara ya? Gerçekten efsane duruyor. Şimdi bunlar arkadaşlar şöyle 4 arabaya gelecek yani. 4 kişilik gelecek, Uaz gelecek, 2 kişilik gelecek, Mirado gelecek. Bu tek kartla alınan 4 kişilik araba arkadaşlar. Çok efsane, gerçekten efsane. Yani bunu büyük ihtimal tek kartla arabam olsun diyen arkadaşlar alacak ama yani pişman olacaklarını pek düşünmüyorum. Bu odaya giriş arkadaşlar. Odaya giriş mesajı. Toros 4 çekişli mi ya? Aa, bunu niye böyle yapmışlar ya? Bu da 3 karta alınan arkadaşlar. 3 karta alınan olacak bu da. Biraz böyle gece yarısını andırmış ama ön tarafı niye böyle onu anlamadım yani açıkçası. Yani hepsini arka taraf gibi mavi yapsalarmış daha güzelmiş. Öldürme mesajı geldi. Bu da odaya giriş arkadaşlar. Bentley'ler 4 çekişli mi ya normalde? Şunu bir yorumlara yazar mısınız? Ben bilmiyorum arkadaşlar. Bentley hakkında çok bir bilgim yok. Arkadaşlar bu arada videoları beğenip paylaşmayı unutmayalım. Abi çok güzel ya. Bu da Uaz'ın tek kartlısı arkadaşlar. Şimdi resimleri göstermene gerek yok Tamiza'ya. Valla. Bunlar bizim için gereksiz yani. Bu arkadaşlar tek karta alınan Uaz olacak. Ya bu reale çok benzetmişler ya gerçek hayattakine. Baya ya bu en güzel yanlarından biri herhalde siyah olması olacak renklerin. Bakar mısın ya? Bayağı real hayat böyle araba gibi olmuş. Bayağı iyi. Bu da öldürme mesajı. Biraz sade. Biraz sade geldi bana açıkçası. Bu da odaya giriş şekli arkadaşlar. Hepsi 4 çekişli bunları. Anlamadım ki. Normalde sadece Uazlar 4 çekişliydi ama abi bu da 3 kartı alınan arkadaşlar. Yine bir akşam gök, akşam yıldızı falan edasında takılmışlar ama simli mimli bayağı iyi yani.
Hani bu arabaların 3 kartlısı güzel nedense. Gerçi ben dörtlünün 3 kartlısını çok beğenmedim ya. Arka tarafın rengi güzel de ön taraf biraz saçma olmuş. Mesela burada siyahın üstünde çok daha güzel durmuş o renkler. Bu öldürme mesajı efsane ya. Abi bakar mısın öldürme mesajına? Çok güzel ya öldürme mesajı. Yani ben beğendim açıkçası. Bu da odaya giriş olacak arkadaşlar. Lobiye girişte şöyle bir Bentley ile karşılaşacaksınız. Devam ke, devam ke. İlla buna da pati çektirecek yani. Üf, şu renklere bakar mısınız arkadaşlar turboya bastığınızda? Çok fena oluyor ya. Bak gerçekten rengarenk güzel olmuş ya. Bunun 3 kartlısını alacaksın abi. Tek kartlısı biraz tırt olmuş. Yani 3 kartlısını gördükten sonra tek kartlısını beğenmiyorsun açıkçası. Şimdi bunlar da Mirado arkadaşlar. Mirado'nun tek kartlı alınanı mor renkle, ben mavi renkle gelecek diye biliyordum ama dediğim gibi bütün görseller değişti. Bu gelecek olan işte bu videodaki her şey orijinal oyuna gelecek olan. Bunun yanında bir tane 3 tane de set geliyor arkadaşlar. Yine arabaların yanında 3 tane set gelecek. Mirado'nun tek kartlısını görüyoruz şunun şimdi. Fena bir renk seçimi değil ama ben çok beğenmedim rengi ya. Mavi olsaydı bence çok daha güzel olurdu. İlk gelen görsellerdeki gibi. Odaya giriş. Mavi, böyle açık mavisini yapmışlar ama 3 kartlı olarak gelecek. O da çok güzel bir renk deseni arkadaşlar. Hani fena değil. Yani bunun yanında biraz baba gibi kalıyor. İşte bu. Bu da 3 kartlı alınan arkadaşlar. Şuna bakar mısın? Ya Aston Martin'e benziyor. Yalan yok. Şimdi Aston Martin'e benziyor. Ama of, öldürme mesajına bakar mısın ya? Yani Mirado'yu biraz Aston Martin hemen hemen aynısı gibi yapmışlar ya. Yani koy yan yana, sadece arada renk farkı vardır. Biri pembe, hatırlıyorsunuz. Barbie arabası. Bu da mavi olmuş yani.
Bakar mısın? O çok güzel ya. Turbo ile gidince güzel görünüyor. <laughs> Yani bu tek kartla alınanların aslında Bugatti gibi en azından arkalarından ışık falan çıksaydı bunlar da fena olmazdı. Bunlar da arkadaşlar iki kişilik olan, ne diyorduk? İki kişiliğin ismini hala bilen yok büyük ihtimal oyunda ya. Bu da tek karta alınan iki kişilik araç olacak arkadaşlar. Bentley'nin çok güzel. Bak gerçekten iki kişilik arabayı gerçekten çok güzel yapmışlar. Biraz Mustang'leri andırıyor ama bu da 3 karta alınan arkadaşlar. Hemen hemen Mirado ile aynı yapmışlar. Bunu biraz daha renkli tonlarda yapmışlar ama baktığın zaman ikisi de mavi. Biraz daha renklendirmişler gibi. Güzel abi ya, çok iyi. Hele ki şaheseri şimdi görün. Şaheser yıkılıyor arkadaşlar. Yani her arabadan iki tane gelecek. Biri 3 kartla, biri tek kartla alınacak. Bunların hepsini aldığınızda, yani 8 tanesini aldığınızda şaheser geldi abi. Şahesere bakar mısın ya? Çok fena bir şey ya. Gerçekten efsane. Biraz Lamborghini'nin ne diyorduk? Şaheserini andırıyor ama yani çok fena ya. Şuna bakar mısın abi? Alacak olan gerçekten şanslı. Net söylüyorum çünkü bunu almak için 100.000 UC'yi gözden çıkarıyorsunuz. Biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Üf, öldürme mesajına bakar mısın? Çok iyi ya. Abi efsane ya. Odaya girişe bak. Çok iyi değil mi? Yani bununla patinaj bile çekmek daha güzel bence öbürlerine göre. Jantlar falan yani bayağı iyi yapmışlar ya. Kendini artık şeyde hissediyorsun. Need for Speed Most Wanted falan var ya. Bayağı arabalara özeniyorlar yani. O derece. Mükemmel görünüyor. Abi şuna bakar mısın turbolayınca? Yani böyle altın sarısı ışıklar bence çok güzel olmuş. Arkadaşlar bir hafta kaldı. Bir hafta sonra oyunda olacak arabalar. Onu da söyleyelim. Oyuna arabalara özel bir tane de lobi geliyor.
Bu da kartlar zamanlı oluyordu, evet. Kartlar zamanlı olacak. Onun dışında arkadaşlar bununla birlikte iki tane daha ne diyordu? Ünvan gelecek. Bentley koleksiyoncusu ve vesaire bla bla bla. Profesyonel Bentley sürücüsü gibi bir şey. Saçma sapan. Bentley'nin bir paraşütü olacak. Bir de anahtar tarzında arkadaşlar süslemesi olacak. Çanta süslemesi. Yani bu paraşütleri hiçbirimiz kullanmıyoruz. Süsleme de çok önemli bir şey değil. Şimdi bunun yanında 3 tane de set var arkadaşlar. Bunları da görelim. Bu yalnız şu saçı niye destansı yapmamışlar onu anlamadım. İki tane başlık destansı, biri değil. Saçmalığa bakar mısın? Bu çok kötü bir set ya. Ben hele başlığa bakar mısın? Çok iğrenç ya. Abi bunu kim neden giysin ya? Diyeceğim ama tabii herkesin zevki farklı. Yani şu başlık güzel. Bu da üçüncü set. Çok mu beğendim? Hayır. Yani sonuçta bir emojisi yok, bir şey yok. Bana biraz saçma geliyor. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar. Dediğim gibi videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.